Tarımsal destekten dolayı maliyeti biraz düşürdü.
Haziran ayında gerçekleştirmiş olduğumuz domates fidesi dağıtım projesi kapsamında Gülnar, Mut, Silifke ve Erdemli ilçelerindeki muhtelif mahallelerdeki yüz üreticiye toplamda yüz seksen yedi bin iki yüz yirmi altı adet olmak üzere yüzde yetmiş hibeli sanayi tipi domates fidesi dağıtımı yapılmıştır.
Domates çitillerin tanesi on lirayken belediyemiz bize bir lira yirmi kuruş olarak destek verdi. Masrafları düşürmüş oldu.
on on iki liralık fideleri bir lira iki liraya almış olduk belediyemizin bize sağladığı destek sayesinde.
Üreticilerin gelirlerini yükseltmek ve bölgedeki tarım sektörünün güçlendirilmesi hedeflenmektedir. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak üreticilerimize desteklerimiz devam edecektir.
Başkanımız sürekli üreticisinin yanında. Bu hizmetlerinden dolayı başkanımıza teşekkür ederiz.
Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.